Çocuksu demlerdeydik, bambaşka alemdeydik. Sevdayı böyle bildik, hem ağladık hem güldük. El ele göz gözeydik, yan yana diz dizeydik. Birlikte liseliydik, biz aşkı böyle bildik. Eylül, Eylül hüznün karası, Eylül, Eylül gönül yarası. Gün geçtikçe kanayan bir sevda macerası. Nerelere gideyim, kimden aşk dileneyim? Eylül ta derindeki sevdamın kan davası. Keşke yıllar geçmese, tükenmeseydi ömür. Keşke zalim sevmese, hiç gülmeseydi gönül. Keşke yıllar geçmese, tükenmeseydi ömür. Keşke zalim sevmese, hiç gülmeseydi gönül. Eylül, Eylül hüznün karası, Eylül, Eylül gönül yarası, Eylül. Eylül.